Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte temel analiz eğitim serimizin bir başka videosunda nakit akım tablosu incelemekle birlikte olacağız. Öncelikle şöyle bir hayal kırıklığına uğradığımı söyleyeyim. İş yatırımın bu ücretsiz sitesinde, yani gelir tablosu ve bilançoyu incelediğimiz sitede nakit akım tablosu ile ilgili daha az şey verdiğini gördüm. Bu yüzden buradan yararlanacağız. Genel anlatımımızı buranın üzerinden yapacağız. Çünkü şöyle düşünün. Burada nakit akım tablosu ile ilgili yirmi kalem veriyor. Burada nakit akım tablosu ile ilgili otuz kalem veriyor. O zaman biz otuz kalemin otuzunu da öğrenirsek zaten yirmi tanesini de kapsamış olacağız. Buradan da en son bir düzeltme olarak, yani sadece burayı kullanmak isteyenler için daha net anlaşılabilir olması adına son iki dakika içerisinde buradan bir özet sağlayacağım. Ama normalde Financial Tables üzerinden göstermeye çalışacağım ki birincisi şöyle söyleyeyim, hiçbir sponsorluğumuz vesaire yok. İkincisi de zaten aylık ortalama kırk elli lira gibi cüzi bir ücrete alabildiğiniz için, çok işte olduğu için de buradayım ve daha detaylı anlattığı için zaten buradan öğrenip notlarınızı aldıktan sonra buradan kullanabileceksiniz. Şimdi kaleminizi kağıdınızı elinize aldıysanız haydi başlayalım. Nakit akım tablosu nedir? Öncelikle bir bunu söyleyelim. Nakit akım tablosu şirketin nakit giriş ve çıkışlarını bizlere alt kalemlerde, birçok alt kalemde anlatır ve bizim buradan yorum yapmamızı sağlatır bize. Peki biz buradan nasıl yorumlar çıkartabiliriz? bir. Şirketin gelecekte pozitif nakit akışı oluşturma gücünün analizini yapma imkanını bizlere sunar. İkincisi, işletmenin dış finansman ihtiyacını görmemizi, analiz etmemizi sağlar, yol açar, olanak verir diyelim. Üçüncüsü, işletmenin net kar ile nakit giriş ve çıkışları arasındaki farkları bizler için sunar, kullanmamızı sağlar. Bir diğer noktası da işletmenin yükümlülüklerini karşılama ve özellikle de kar payı ödeme gücünün analizini bizlere sunmuş olur ki bu da çok önemli noktalardan bir tanesidir. Şimdi sizlerle birlikte öncelikle her zaman yaptığımız gibi şu raporumuza bir bakalım. Temel analiz eğitim serimizde bilanço okuma içerisinde bilançoyu okuduk, gelir tablosunu okuduk, sırada nakit akım tablosunu okumak var. Bunun da okumasını sağladıktan sonra artık biz bilanço kaleminin tamamını okuyabiliyor hale geleceğiz. Fakat asıl nokta bundan sonra başlıyor. Okumak ayrı, anlamak ayrı. Bundan sonraki birkaç videoda bilanço pekiştirmesi adı altında sizlere burayı anlamayı, bir sonrakisinde yorumlamayı ve sonrasında bunlara bakarak yatırım seçmeyi, yatırım oluşturabilmeyi anlatacağım. Sonra piyasa çarpanlarına geçeceğiz. Yani bu üçünü öncelikle iyice bir pekiştireceğiz, iyice bir kullanılmasını öğrenmeye çalışacağız. Tamam, şimdi sayfamıza geri geldik. Burada daha demin nasıl geniş açıyla baktıysak burada da geniş açıyla bakacağız. Nakit akım tablosu altında bir, işletme faaliyetlerinden nakit akışları bulunuyor ki zaten gördüğünüz gibi açık beyazla yazılı.
Aşağı geldiğimiz zaman iki yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları yazıyor ki yine açık beyazdır. üç finansman faaliyetlerinden nakit akışlarını görüyoruz. Aslında bu alttaki maddeler onlarca maddeler. Mesela şuradaki madde yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışlarını açıklıyor. Buradaki madde işletme faaliyetlerinden nakit akışlarını karşı, e, anlatıyor şurası, bakın buranın tamamı. O yüzden aslında üç ana başlıkta olduğumuzu bilirseniz öğrenmeniz ve anlamanız çok daha kolay olacaktır. Yani buranın başlığının altında esas faaliyet gelirinden sağlanan nakit girişlerini, çıkışlarını, diğer faaliyetlerden kaynaklanan nakit girişlerini, çıkışlarını göreceğiz. İşletme faaliyetleriyle ilgili varlıkları ve yabancı kaynakları göreceğiz. Dönem karlarını, vergilerini, yasal yükümlülüklerini göreceğiz. Bunların içerisinde işte e, maddi varlık alımlarını, maddi duran varlık satımlarını, diğer duran varlık alımlarını, satışlarını göreceğiz. Aynı şekilde finansmanın içerisinde finansman faaliyetlerinden sağlanan nakit girişleri içerisinde işte kısa vadeli mali borçları, uzun vadeli borçları, finansman faaliyetine ilişkin nakit çıkışlarını, kur farklarını, nakit ve nakit benzerlerinde meydana gelen artışları vesaire görmeye çalışacağız. Şimdi gelin tek tek şu kalemlerin neler demek olduğunu anlamaya çalışalım. Birincisi işletme faaliyetinden nakit akışları. Bakın işletme faaliyetinden nakit akışlarını anlatmadan önce size şöyle bir şey anlatmam lazım. Biz bir mal alırız. Amortismanı sizlere anlatmıştım. Örneğin yüz bin liralık maldır. Kullanım süresi de on bin liradır ve her sene on bin liralık bir amortisman gideri olduğunu anlarız. Burada amortisman giderinin aslında nakit çıkışına baktığımız zaman o aldığımız sene yüz bin lirayı ödüyoruz. Ama biz bilançoya bunu her sene on bin yazmamız gerektiği için ama yüz bin lira nakit çıkışımız da olduğu için nakit akım tablosuna gelip amortisman giderlerini artı olarak yazıyoruz. Çünkü o gün cebimizden çıkmıştı. Sonrasında biz bunu bölmüştük ama cebimizden sonrasında çıkmaya başlamadığı için nakit akım tablosu da doğrudan gerçekçi bir şekilde cepteki parayı gösterdiği için burada amortisman ve itfa giderlerini çıkartmıyoruz. Bakın ekliyoruz, toplama yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi burada bizim istediğimiz en iyi noktalardan bir tanesi dönem karı zararının işletme faaliyetindeki nakit akışlarından büyük olmasını isteriz. Bizim istediğimiz en önemli noktalardan biri işletme faaliyetlerindeki nakit akışlarının dönem karı zararından büyük veya eşit olmasını isteriz. Neden? Çünkü dönem karı zararı zaten net durumu. Bizim bu netten cebimize aldığımız para, yani işletme faaliyetlerinden nakit akışlarının dönem karı zararından büyük veya eşit olması lazım. Çünkü zaten buraya ettiğimiz karı almışız. Üzerine bir de amortisman giderlerini, itfa giderlerini koymuşuz. E bu zamanda istediğimiz şey nedir? Demek ki bu işletme faaliyetinden gelen nakit akışlarının dönem karı zararından büyük olması. Mesela Ereğli'de görüyoruz, büyük değil. Aslında üst taraftakinin daha büyük olmasını isteriz. Şimdi gelelim, zaten dönem karı zararı bunu biliyoruz. Burada bir sıkıntımız yok. Dönem net karı zararı mutabakatı ile ilgili düzeltmeler. İşte burada belli düzeltmeler yapılıyor. Bu düzeltmelerin neler olduğunu da aşağıda açıklıyor bizlere. İncelemeye başlayalım. bir. Amortisman ve itfa giderleri ile ilgili düzeltmeler. Yani amortismanı daha öncesinden nakit akımı olarak çıkartmıştım. Şimdi geri ekliyorum diyor. Değer düşüklüğü iptali ile ilgili düzeltmeleri görüyoruz.
Zaten isminden de anlayabileceğimiz gibi burada dediğim gibi isminden anlayamayacağımız veya çok önemli olan noktalar üzerinde durmaya devam edeceğim. Burada besbelli değerin düşüklüğünün iptali ile ilgili olan düzeltmeleri buraya yazılmış. Karşılıkları ile ilgili düzeltmeleri, faiz geliri ve giderleri ile ilgili düzeltmeler. Mesela burası önemli bir nokta, o yüzden üzerinde duracağız. Aslında anlaşılması çok kolay ama bir şirket ne kadar fazla faiz ödüyorsa aslında o kadar bankalara bağlı, o kadar sıkıntılı bir durumda, o kadar öz sermaye yetersizliği olduğunu, öz kaynak yetersizliği olduğunu düşünebiliyoruz. O yüzden biz burada faiz geliri ve giderleriyle ilgili düzeltmelerde ciddi bir faiz ödemesi istemiyoruz ki iki yüz milyon Ereğli için çok da cüzi bir miktar gerçekten. Gerçekleşmemiş yabancı para çevirim farkları ile ilgili düzeltmelerden, yani yabancı parayla ilgili sonuçta bir kur dalgalanması olduğunu biliyorsunuz. Bununla ilgili bir eksi yüz otuz üç milyon yazılmış. Burada yine altın nokta yıldızlı noktalar gelir tablosunda olduğu gibi. Eğer ki siz burada kendisini zora sokacak miktarlar görürseniz, mesela Ereğli için bir milyar liradır bu. Ama ne bileyim örnek veriyorum küçük bir hisse için yüz milyondur bu sıkıntıya sokacak. Fakat yüz milyon Ereğli için çok da sıkıntıya sokacak bir nokta değil. Buralarda yabancı para çevirim farkları ile ilgili ciddi sıkıntıya sokacak rakamlar görebiliyorsak bunu mesela onda bir diyebiliriz. Net dönem karının onda biri oranında bir burada zarar görüyorsanız bu sıkıntıya sokabilecek durumdadır. O zaman demek ki finansörleriyle ilgili iyi olmadığını, özellikle de bir başka şey, bakın yıldızlı yazalım burayı, kur farklarından çok rahat etkilenebilecek bir şirket olduğu notunu çıkartmanız gerekiyor işte bu kalemden. Şimdi gelelim buraya yıldızladıysak gerçeğe uygun değer kayıpları, kazançlarıyla ilgili düzeltmeler. Yani değer kayıpları ve kazançlarıyla ilgili bir düzeltme gerçekleştiriliyor nakit akım tablosu üzerinde. Burada eksi yüz otuz dokuz milyon olduğumuzu görüyoruz. Aşağı geldiğimizde öz kaynak yönetimiyle değerlenen yatırımların dağıtılmamış karları ile ilgili düzeltmeler. Zaten çok minimal bir rakam olduğu için bakın bura çok fazla bizi etkileyebilecek bir zar-, e, rakam değil. Öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlarla ilgili bizlere bir bilgi vermiş oluyor. Bir başka önemli nokta vergi geliri gideri ile ilgili düzeltmeler. Yani burada vergilerin üzerinden hatırlıyorsanız ki gelir tablosu bilançoda bakmıştık, vergileri ertelemeye ertelememe yollarına gidiyorduk. İşte burada düzeltmeler dediği şey aslında şunu söylüyor bize. Ak koyun kara koyun burada belli olur. Neti söylüyorum size diyor. Vergi geliri giderlerini burada rakamsal olarak görebiliyoruz. Tabii ki bizim bu temel analiz eğitim serisindeki amacımız burada yazılan şeyleri bir muhasebeci gibi neler ne anlama geldiğini görmek veya öğrenmek değildir. Yani bunlar muhasebecilerin işi, şirketin muhasebecilerin işi. Fakat ekonomist olarak, ekonomist olarak veya analist olarak baktığımızda bunları öğreneceğiz, ardından kullanmayı göreceğiz. Başta söylediğim gibi çok ciddi şekilde bunları yorumlamayı, anlamayı ve bunları yorumlayarak şirket değerlemeyi görmüş olacaksınız. O yüzden eğitimleri ara vermeden izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Notlarınızı alarak atlama yapmadan hepsini tek tek izlemelisiniz. Bir de videolarımızın ve eğitim serilerimizin devamı için Kanala abone olup beğeni butonuna basarsanız da çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi aşağı geldik. Burada önemli noktalardan yine birindeyiz. Duran varlıkların elden çıkarılmasından kaynaklanan kayıplar, kazançlarla ilgili düzeltmeler. Şimdi burada bir artı değer görüyoruz. Fakat duran varlıklar dediğimiz bizim temel demirbaşlarımız, konutlarımız, arsalarımız vesaire. Biz bunların elden çıkarılmasından kaynaklanan kazançları aslında çok fazla da istemiyoruz. Ki zaten Ereğli yine büyük bir şirket veya güzel bir şirket diyelim olduğu için çok ciddi bir şekilde de duran varlık çıkarttığını görmüyoruz. Fakat işte böyle yirmi milyar T L, on beş milyar T L'lik bir duran varlığı olan bir şirketin de on üç on beş milyonlarda duran varlık satması sorun değildir. Neden? E çünkü belli başlı sorunlar vardır veya daha geleceği görebiliyordur. Oradaki duran varlık yatırımının iyi olmayacağını düşünüyordur ve duran varlık çıkışı sağlayabilir. Bunda bir sıkıntı yok ama burada on milyarlık bir duran varlık elden çıkarılması görseydik sıkıntı noktası diyecektik. Bir diğer noktaya geldiğimizde burada işletme sermayesinde gerçekleşen değişimleri görüyoruz. Aslında bunların içerisinde zaten bakın burayı da yine şu aşağı kısımda bizlere açıklayacak. Ticari alacaklar, azalacaklar vesaire kısmında. Burada stoklardaki artış azalışlarla ilgili düzeltmeler, ticari alacaklardaki artış azalışlarla ilgili düzeltmeler, faaliyetlerle ilgili diğer alacakları, ticari borçlardaki artış azalışları vesaire görmüş oluyoruz. Çünkü bizim kullandığımız sistemde, yani bizim kullandığımız bilanço hazırlama sisteminde şöyle bir nokta var. Siz bir mal sattınız, yani A şirketisiniz ve B şirketine bir mal sattınız. Fakat malın parasını almadınız. Alacağınızla ilgili bir çek almış olabilirsiniz, senet almış olabilirsiniz, söz almış olabilirsiniz, anlaşma yapmış olabilirsiniz. Ama malı satıyorsunuz, parasını alamıyorsunuz. Fakat biz yine de alamadığınız parayı gelip gelir tablosuna işliyoruz. Sonuçta aldık diye. İşte bunlar nakit akım tablolarına geldiği zaman patlamaya yol açıyor. Çünkü sattığınız gözüküyor. Bu gelir tablosuna işlemiş ama elde para yok. İşte o zaman işletme sermayesinde gerçekleşen değişimler kısmıyla bunu anlıyoruz. Ticari alacaklardaki azalış artışla ilgili düzeltmeleri görüyoruz. Burada eksi bir nokta dokuz milyon milyar olarak. Faaliyetlerle ilgili diğer alacaklardaki azalış artışları görüyoruz. Stok. Buradaki işte azalış artışları gördüğümüz için bunu dönemlik olarak incelememiz lazım. Aslında bize en büyük kriteri burada dönemlik incelemeler verecektir ama şu an anlama yolundayız. Bir sonraki videoda bunları kullanmayı, yorumlamayı, bunlara göre yatırım yapmayı öğreneceğiz. Bir diğeri stoklardaki azalışları artışlarla ilgili düzeltmeler. Yine bakın ticari alacaklar gibi burada da stoklarla ilgili düzeltmeleri görmüş oluyoruz. Aşağı geldiğimizde peşin ödenmiş giderlerdeki azalışları artışları görüyoruz. Zaten anladığımız gibi buralar peşin ödenmiş giderdir. Ticari borçlardaki artış azalışları görüyoruz. Aşağı geldiğimizde faaliyetlerle ilgili diğer borçlardaki artış azalışla ilgili düzeltmeleri görüyoruz. Faaliyetlerle ilgili diğer borçları yani. İşletme sermayesinde gerçekleşen diğer artış azalışlar, faaliyetlerden elde edilen nakit akışlarını, vergi iadeleri ve ödemelerini görmüş oluyoruz ki burası da önemli bir kalem yine. Ve en sonda aslında bizim ilk göreceğimiz madde, yani aslında son göreceğimiz madde oluyor liste olarak ama en önemli noktalardan biri faaliyetlerden elde edilen nakit akışlarında dokuz nokta yedi milyar görmüş oluyoruz ki bu da oldukça güzel bir rakamdır.
Şimdi aşağı doğru geldiğimde burada önemli kısımlardan biri, bizim çok ilgileneceğimiz kısımlardan biridir. Tabi burada da bazı bakacağımız önemli noktalar var ama şirketin büyümesine, yani değer yatırımcılığına yatırım yapıyorsak, şirketin ilerideki fiyatını şimdiden satın alıp aslında fiyatlama yapmış oluyorsak burada yatırım faaliyetinden kaynaklanan nakit akışlarının çok önemli bir yeri vardır. Burada gördüğünüz gibi beş nokta iki milyarlık bir yatırım harcaması olduğunu, başında eksi olduğundan anlıyoruz. beş nokta iki milyar bir yatırım yapılmış. Şimdi buradan göstermememin nedeni, burada yatırım harcamalarını gösteriyor ama ne kadar duran varlık alınmış, ne kadar satılmış vesaire bunlar girmediği için buradan devam ediyorum. Öncelikle iştirakler ve veya iş ortaklıkları pay alımı veya sermaye arttırımı sebebiyle oluşan nakit çıkışlarında bir para göremiyoruz. Başka işletmelerin veya fonların paylarının veya borçlanma araçlarının satılması sonucunda elde edilen nakitleri yetmiş milyon, altmış milyon, elli milyon, burada yüz altmış beş milyonu görüyoruz. Mesela geçen seneye göre ne durumda? Bunları kıyaslayacağız. Bir senelik olarak ne durumda? Bunları kıyaslayacağız. Buradan şirketin finansörleri hakkında bilgi edinmiş olacağız. Aşağı geldiğimizde bizim için en önemli iki kalemden biri maddi ve maddi olmayan duran varlıkların satışından kaynaklanan nakit girişleri. E biz bunu istemiyoruz. Yani duran varlık satışı istemiyoruz. O yüzden bu şekilde on milyonluk, on beş milyonluk, yirmi milyonluk minimal rakamlar bizim için okey. Bizim istediğimiz şey maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı iki nokta üç milyar. Çok ciddi. Demek ki burada bizim kriterlerimize uygundur diyebiliyoruz. Yine bir nakit çıkışı olduğu için burada verilen nakit, avans ve borçların olduğunu görüyoruz. Yani dağıtılan avanslar ve borçları da yine bu kalem altında inceliyoruz. üç şey var demiştik, ikisini bitirdik, kaldı bir tanesi finansman faaliyetlerinden nakit akışları. Burası da oldukça önemli bir yerdir. Finansman faaliyetlerinden nakit akışlarında ise şirketin finansal borç alımları ve ödemelerini, temettü ödemeleri, hisse geri alımları vesaire konularını işlemiş olacağız. Şimdi buraya baktığımızda hiç borçlanmadan kaynaklanan nakit girişleri. Şimdi bu güzel bir şey mi? Yani artı yazması demek güzel bir şey mi? Hayır. Şirketin altı nokta sekiz milyarlık bir borçlanmadan kaynaklanan nakiti olduğunu, yani kendisine ait olmayan, mesela ben şunu şöyle örneklerim. Bir arkadaşımız gidiyor yüz bin liralık bir araba alıyor. Kredi çekip de alıyor bunu. Kredi bitene kadar araba senin değil aslında. iki senelik bir kredi alıyorsan iki sene o araba senin değil. Burada da altı nokta sekiz milyar senin değil. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Çünkü burada borçlanmadan kaynaklanıyor. Borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları işte bunlar da ne kadar ferahladığını gösteriyor ama şöyle altı nokta sekiz milyarlık bir borç alıp iki nokta ikisini de ödeyebiliyorsa, aynı zamanda da altı nokta üç milyar bir temettü ödeyebiliyorsa Ereğli'nin veya X şirketinin, incelediğimiz bu X şirketinin borçlulukla ilgili pek de bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Zaten burada sekiz buçuk milyarlık bir ödeme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ama yine de ne kadar az borçla karlılık artarsa o kadar iyi. Fakat aldığı borçların da karlılığa yansıması çok önemli. Mesela ileride incelerken diyeceğiz. Bu şirket yolu çok açık, önü çok açık. Ne kadar borç alırsa alsın bizim için hiç sorun değil diyeceğiz. Çünkü bazı şirketler veya sektörler var ki Bir borç aldığı zaman üç karlılığa yansıyor. Yani bir milyar borç alsa üç milyar karlılığına yansıyor. Bu tip şirketlerde borçluluğu isteyeceğiz. Önümüzdeki videolarda göreceğiz. Yabancı para çevirim farklarının etkisinden önceki nakit ve nakit benzerlerini görüyoruz. Eksi sekiz yüz otuz üç milyon olduğunu. Yabancı para çevirim farklarının nakit ve nakit benzerleri üzerindeki etkisi. Şimdi burada şundan yine daha demin yukarıda bahsettiğimiz gibi kur farklarına ne kadar dayanıklı, kur farklarıyla ne kadar baş edebilecek bir ekonomik kadrosu var, finansçı kadrosu var şirketin. Bunu görmüş oluyoruz. Artı olması bizim için iyi. Nakit ve nakit benzerlerindeki net artış azalışı burada görebiliyoruz. Evet, zurnanın zırt dediği yer aslında. Geçen seneye göre, çünkü zaten bunu söylüyor. Dönem başındaki nakit ve nakit benzerler. Bakın dönemin başında on üç buçuk milyarlık bir nakit varmış. Dönemin sonunda on iki nokta doksan sekiz milyarlık bir nakit varmış. Demek ki nakit ve nakit benzerlerindeki net artışın dönem bazında beş yüz yirmi iki milyon eksi olduğunu görebiliyoruz. Tabii şu varlıklara göre baktığımızda yani otuzda bir, yirmi beşte bire falan denk geliyor bu azalış. Çok büyük bir sıkıntı değil. Önemli olan bunun düzenli devam etmemesidir. Mesela bakın iki bin yirmi birde ciddi bir azalış olduğunu, bu iki bin yirmiden finanse edildiğini görebiliyoruz ki işte en heyecanlı noktalardan biri. Evet aslında biliyorum buralara girmemiz için daha fazla izliyorsunuz ama şu kısmı öğrenmeden çok doğru bir analist olamayız. Bu yüzden şu an asıl en heyecanlı konusu işte iki bin yirmi biri iki bin yirmiden finanse ediyor. Geleceği ne olacaktır? Bu nakit akımlarının sonucu nereye varacaktırı öğrenmek istiyoruz ama bir sonraki videomuzda bunları yorumlayabiliyor, anlayabiliyor, hisseye artık doğru yatırım stratejisini bulabiliyor olacaksınız. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Nakit akım tablosu konusu oldukça önemli bir konuydu. En azından notlarınızı videoyu kapattıktan sonra tekrar etmenizi tavsiye ederim sizlere. Kanala abone değilseniz abone olarak ve beğeni atarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.